Evet dostlar, eee, diğer adıyla Kuyumcular Caddesi olan Ulus Caddesi'nin eee, yıkılan rezerv alanına giden dükkanların yerine eee, devletimiz bir eee, demokrasi meydanına eee, konteynerler yerleştirdi ve oradaki esnaflarımız mağdur olmasın diye buraya yerleşti. Şimdi sizlere bu esnaflarımızı bir bir tanıtıyoruz. Hı? Evet, ilk sırada Nimet ablanın ev yemekleri e, konteyneri bulunmakta. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Burada neler yapıyorsunuz?
Burada ev yemekleri, sabah kahvaltı, tost, ondan sonra çayımız var, çorbamız var sürekli. Ev yemekleri yapıyoruz.
Ev yemekleri.
Daha önceki yerimiz zaten yıkıldığı için buraya, evet buraya verdiler sağ olsunlar.
Evet. Göz Caddesi'ndeydi, evet. Evet. Ee, evet, buraya gelmek isteyen, ev yemeklerini yemek isteyen iftarda gelebilir. İftarda açık burası.
Evet.
Ee, hemen Demokrasi Meydanı Atatürk Büstü'nün sağ tarafında Nimet ablanın ev yemekleri tatmak istiyorsanız buyurun gelin. İkinci sırada değerli üyemiz Hasan Usta'nın dükkanı var. Ee, Köşker Hasan.
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk. Deprem mağdurlarının ayakkabısını, şey, tamiratını bedava yaptığını yazmıştı. Evet. Hayırlı uğurlu olsun Hasan Bey.
Teşekkür ederim babacığım.
Nasıl? Yeni yerinizde memnun musunuz?
Vallahi yeni yerimizde şimdi piyasa bizi bilmediği için pek iş yok ama şey olarak, mekan olarak güzel bir yer.
He. Bizim de amacımız sizi vatandaşa tanıtmak.
Hani
O amaçla geldik buraya.
teşekkür ederiz.
Ee, Dünya İslahiyeler Derneği grubu olarak her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Tanıtımınızın arkasındayız.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Tanıtım için biz herhangi bir ücret talep etmiyoruz diğerleri gibi.
Eyvallah.
Halkın menfaatine çalışıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Yani sen...
Şimdi kardeşime şöyle söyleyeyim. Ben İslahiye'de geldiğim zaman dokuz ay boyunca el emeği almadan bedava tamirat yapacağım demiştim. Ve de yapmıştım. Ee, görevimi yerine getirdim. Ee, sağ olsunlar devlet yetkilileri bize iş yerimize tekrar vermiş oldukları konteynerleri yerinden kaldırınca, rezerv alanından kaldırınca tekrar bize burada bir yer gösterdiler. E, yerimiz çok güzel.
Heh.
Mekanımız çok güzel. Allah devletimize zeval vermesin ama e, Şu anda halen hani piyasada müşterilerimiz hani birçoğu yerimizi, yeni yerimizi bilmediğinden dolayı şu anda bir durgunluk yaşıyoruz.
Amin, amin. Evet, e, Hasan Hoca, bir saniye, çok uzamadı, uzuyor röportaj.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, yeriniz belli.
Evet.
Demokrasi Meydanı'nda Atatürk büstünün hemen sağ tarafında ev yemekleri Nimet ablanın bitişi.
Evet. Evet. Evet.
Evet, e, bir de şu güzel yazınızı çekelim Hasan Bey.
Bir şey daha ekleyebilir miyim? Kısa bir şey.
Bir saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Doğruna yalan, helalına haram katma. Çok güzel bir söz. Evet, buyurun.
E, iki kelime şöyle bir ekleme yapayım. Bazı e, gerçek ihtiyaç sahibi arkadaşlarımız kimseden bir şey isteyemiyorlar.
Heh.
Gerçek ihtiyaç sahibi olup da parası olmayan insanların ayakkabısını ben her gün, bir gün değil, her gün bedava yapmaya hazırım. Allah rızası için. Sadece Ramazan boyunca da değil, ben burada olduğum süre içerisinde yapacağım.
Eline sağlık. Onlar adına ben de size çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Eyvallah.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun kardeşim.
Evet, İslahiye Çarşısı'nda ee, Ulus Caddesi'nde Sökmen Ayakkabı'nın konteynerine gidiyoruz. Hayırlı olsun Edem.
Teşekkür ederim.
Nasıl işler, nasıl yeni iş yerinizde?
Çok çok şükür, çok şükür yerimize alışmaya çalışıyoruz. İşte yerimiz yıkıldı, rezerv oldu.
Evet.
Buraya geldik.
Evet.
Sağ olsun başkanımız, kaymakamımız yer gösterdi. Burada devam etmeye çalışıyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Aynen.
Kaymakamımızdan da belediye başkanımızdan da gerçekten esnaflarımızı mağdur etmediler.
Aynen aynen. Belediye başkanımız, kaymakamımız. Evet, çok aynen.
Elinde tuttular. Ee, hayırlı uğurlu olsun Edem.
Teşekkür ederim.
Yavaş bu e, videodan sonra inşallah işleriniz açılır.
İnşallah, inşallah.
Ben de sizler için çalışıyorum.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz.
Hadi hayırlı işler Edem.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, üçüncü sırada Zümra Gıda var. Ee, yine Ulus Caddesi'nin esnaflarından. Kendisi şu an dükkanda yokmuş. Röportaj yapamıyoruz. Evet. Beşinci sırada ee, yine kunduracı dükkanımız var. Evet, Melek Girmez'in meşhur ayakkabıcısı. Benim derneğin de bitişiğindeydi, komşuyduk. Evet, İslahiye'nin simgesi Simge Kundura'dayız şu an.
Hizmete devam.
Evet, e, Hacı Ali Öztürk Mahallesi Altınoğlu Sokak'ta, namı diğer diğer ismiyle Melek Girmez Sokağın ayakkabıcısıydı arkadaşımız. Yeni iş yerinizde memnun musunuz?
Evet efendim, memnunuz.
Kaymakamımızda, belediye başkanımızdan
Kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan çok memnunuz efendim.
Allah razı olsun, sağ olun.
Evet.
Hayırlı işler. Bu, bu tanıtım filminden sonra inşallah müşteriniz artacak.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun. İnşallah efendim.
Ee, bizim de bir faydamız olursa ne mutlu bize. Ee, başka bir şey demek istiyor musun?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Belediye başkanımıza, kaymakam beyimize çok teşekkürlerimizi sunarız efendim.
Bekleriz buraya. Herkesi buraya bekleriz.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah bütün İslahiye'ye duyurulur. Evet, altıncı sırada benim berberim, yakışıklılığımı e, borçlu olduğum berber Mehmet Kıllı Fırça'nın dükkanına giriyoruz.
Evet. İşte abi.
Selamünaleyküm Mehmet Bey.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Ben yakışıklılığımı bu berber salonuna borçluyum arkadaşlar.
Hayırlı. Sağ olun abi.
Kıskananlara duyurulur yani.
Evet abi, Kardeşler Berber Salonu.
Evet, Kardeşler Berber Salonu Mehmet Bey.
Evet abi.
Nasıl efendim, işi, yeni iş yerinizde memnun musunuz?
İyi, çok şükür abi.
Allah'a şükür.
Evet, çok şükür abi.
Evet, başkanımıza, kaymakamımıza, İslahiye halkına,
Hepsine teşekkür ettik bize bir mey meydanda böyle bir dükkan verdiği için.
heh, İslahiye halkına bir mesajınız var mı?
Ee, sağ olsunlar. Vallahi yeni yerimize devam ediyoruz işte.
Evet, ee, namı değer Melek Girmez'de Hacı Ali Öztürk Mahallesi Altınoğlu Sokak'ta sizi bulamayanlar artık burada bulabilir müşterileriniz yeni yer, iş yerinizde.
Evet. Me meydanda bulsunlar. Evet, evet.
İş yeriniz nerede? Yani ben biliyorum da.
Evet. Melek Girmez'e
Hayır efendim, burası neresi?
e, meydan meydanda efendim.
Demokrasi Meydanı'nda Atatürk büstünün hemen karşısında kurulan Yeni İslahiye Çarşısı'nda.
Demokrasi meydanda. Evet. Evet. Evet.
Evet, hayırlı işler Mehmet Bey.
Sağ olasın. Hayırlı günler. Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkür ettik.
Bir gün geleyim de beni bir kırp şurada.
İnşallah kırk
Altıncı sırada Ali Atmaca'nın e, tütün ve bakliyat tütün ürünlerinin dükkanı var, tekel bayisi. Yine Demokrasi e, Meydanı'nda yeni bir esnafımız. E, sekizinci sırada e, tütün ve tütün ürünleri e, tekel bayi Ali Atmaca Beyefendi ile dükkanındayız. Evet, konteyner dükkanındayız.
Hoş geldiniz.
Ee, yine bu arkadaşımız e, altıncı sokakta, Hacı Ali Öztürk Mahallesi altıncı sokakta, rezerv alanına giden sokakta esnafımızdı. Alışveriş yaptığımız güzel bir esnaf. Evet Ali Bey, yeni iş yerinizde memnun musunuz?
Efendim. Elhamdülillah çok şükür yavaş yavaş iyi olur inşallah. Daha iyi olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Ha, bu düzeneyi size sağlayanlara ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri mağdur etmediklerinden dolayı, bizlere bu yere e, temin ettikleri için teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Hadi hayırlı işler edem. Allah bol kazanç versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bol kazançlar dileriz.
Sağ olun. Teşekkür.
Evet. Meşhur e, tarihi çınar ağacının hemen ilk e, sırasında Yeni Çarşı'da e, Berivan Müzik Evi Murat Kekez'in dükkanındayız. Evet, bu arkadaşımız da e, altıncı sokağın e, depremde mağdur esnaflarından dükkanı yıkıldı, rezerv alanına gitti. Evet, her türlü nalburiye, e, müzik aleti, saz teli, saz tamiratı, her şeyi yapılmakta. Selamünaleyküm Murat Bey.
Aleyküm selam, aleyküm selam, hoş geldin.
E, yeni iş yeriniz hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, Burada ne tür eşyalar satıyorsunuz? Ben anlattım ama.
Vallahi işte evet, nalburiye türleri işte bütün ufak tefek nalburiye türleri satıyoruz.
Evet.
İşte saz tamiratı, e, te, te, müzik aletleri, ta- telleri filan hepsi bulunur bizde.
Tamirat da yapıyoruz. Müzik aleti tamiratı. Evet.
İşte insanlar <laughs> yaparız yani.
Benim de sazımın teli koptuydu, yaparsın. Yazdım ama getirmedim.
Ya.
Hainlik bende. Ee, peki bu sistemi size sağlayanlara bir mesajınız var mı?
Ve, e, bu sistemi sağlayanlara teşekkür ederiz. Yani yine de Allah razı olsun, en azından e, dışarıda kalmadık, açıkta kalmadık.
Evet.
E işte zamanla çarşımız gelişecek inşallah.
İnşallah.
Daha güzel olacak.
İnşallah, inşallah. Bu tanıtımdan sonra inşallah bütün İslahiye sizi görecek, duyacak, bilecek, gelecek her türlü ihtiyacını, nalbur ihtiyacını veya bu arızalı müzik aletlerini burada size, sizle buluşturacak.
İnşallah. İnşallah. Karşılayacak. Evet. İnşallah. Zaten yerimiz yapıldığı zaman da yerlerimize geçeceğiz inşallah.
Tabii tabii. O zamana kadar mağdur etmediler. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Belediye başkanından, sayın kaymakamımızdan Allah razı olsun.
Tabii tabii. Kaymakam, Sayın Kaymakamımız, belediye başkanımız çok yardımcı oldular bizlere.
Ha. Evet. Evet.
Sağ olsunlar, yer tahsisinde olsun, her şeyde konuda yardımcı.
Allah razı olsun. İkisi de birbirinden değerli insan.
Evet.
Hadi hayırlı işler sevgili kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah bol kazanç, kazançlar versin.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkürler.
Evet, e, yine çarşımızın e, esnaflarından Hüsnü Temli'ydi.
Temli ve oğlu.
Hüsnü Temli ve oğlunun e, Kılıf Dünyası e, na geldik.
Hoş geldin abi.
Eyvallah, sağ olasın. Bir, bir dakika.
Abi bizim iş yerimiz.
Evet. Evet.
Abi bizim iş yerimiz herkesin bildiği gibi Merkez Camii sırasında Ulus Caddesi üzerine merkezi bir konumdan.
Evet, Ulus Caddesi.
Şimdi dükkanlarımız yıkıldığı için buraya taşındık.
Evet.
Ee, Hoba Kılıf Dünyası olarak biliniyoruz.
Evet.
İş yerimiz bir burası, tüfekçi, tüfekçi iletişim olarak da biliniyoruz. İş yerimiz hem bir burası var, bir de birazdan uğrayacağın yerde var.
Evet.
Barış abim de.
Oradan, orada ne yapılıyor?
Orada da telefon kılıfları, malzemeleri. Burada Türk Telekom bayisi olacak.
Ha, telekom bayisi.
Evet, elektronik üzerine.
Anladım.
Burası Türk Telekom bayisi. Ortalama
Peki bu konteynerlere size sağlayan belediye başkanı olsun, sayın kaymakamımız olsun bir mesajınız var mı?
hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Umarım bir an önce eski yerlerimiz yapılır. Biz de eski yerimize geçip yeniden devam ederiz.
İnşallah. İnşallah. Benim de amacım orada sizi arayan kişilerin nerede olduğunuzu bilmesi için.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, bugün kırk sekiz bin altı yüz yirmi üyesi olan Dünya Hisseler Derneği'nin sahibiyim.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Benim amacım halka, halkıma, esnafıma hizmettir. Paralı reklam peşinde değiliz.
Çok güzel.
Amacımız vatandaşımızın e, hüsnü, temli ve çocukları nerede dediklerinde bu videodan sonra öğrenecekler.
Elinize kolunuza sağlık.
Hadi hayırlı işler, Allah bol kazanç versin.
Teşekkür ederiz.
Diğer dükkana da geçersen ben gelirim.
Evet, Demokrasi Meydanı'nın, Ulus Caddesi'nin e, köklü aktarcı, aktarı baharatçısı Kasap Nuri'nin e, konteynerindeyiz.
Tanıtımını yapayım. Evet, İslahiye'nin meşhur aktarı Kasap Nuri'nin dükkanındayız. Evet, Ulus Caddesi'nde meşhur aktarımız Kasap Nuri. Şu an Demokrasi Meydanı'nda belediyemiz yapmış olduğu dükkana taşındı. Yeri rezerv alanına gitmişti. Ee, bu konu hakkında bir şey konuşun. Nuri Bey, dedeniz, dedenizin ismini taşıyorsunuz. Küçük Kasap Nuri.
Valla e, rezerve gitti yerimiz.
Evet. Evet.
İnşallah güzel olur.
Evet.
E, başkan da sağ olsun bize yer verdi. Mağdur etme bizi.
Evet.
Yerimizden memnunuz.
Memnunsun.
Evet.
Hayırlı işler edem. Allah bol kazanç versin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Evet, Demokrasi Meydanı'nda çekimlerimiz devam ediyoruz. Esnaf tanıtımına. Evet, bir tekel bayimiz var. Yine yeri rezerv alanına gitti. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yeni iş yeriniz hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet. Nasıl işler burada mı?
Va millet, valla millet hava ısınsa yavaş yavaş çıkıyor ama daha umduğumuz işleri bulamıyoruz.
Açılmaya başladı mı? Heh. Anladım.
İnşallah iyi olur diye bekliyoruz.
Şimdi bu tanıtım filminden sonra inşallah işleriniz iyi olacak.
İnşallah.
E, bu imkanı size sağlayanlara bir şey iyilik
İnşallah. Evet, evet, başkanımıza, kaymakam bey'e gerçekten teşekkür ederiz.
Evet.
Şu an için bekliyoruz bakalım. Rızk veren Allah'tır.
Amin. Hayırlı işler.
Sağ olasın efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba, hoş geldin.
Hüsnü Temli'nin e, yeni dükkanındayız. Demokrasi Meydanı'nın e, esnaflarındaydı. E, pardon, Ulus Caddesi'nin esnaflarındaydı. Şimdi e, Demokrasi Meydanı'nda yeni dükkanda. E, Selamünaleyküm Hüsnü abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. İşler nasıl? Tanıtımınızı yapıyoruz inşallah.
İyi olur inşallah, bekliyoruz. Temennimiz odur. Belediyemize, Sayın Başkanımıza, Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bütün emeği geçen belediye personellerinin tamamına saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Yeni yerimizin de yapılıp bize teslim edildiği ne kadar erken verirlerse daha iyi olacak. Çünkü herkesin borcu var, harcı var, imkanı var, ödemesi var, geçimi var, derdi var, sıkıntısı var.
Aynen.
Bunlara katkıda bulunurlar. Ne kadar acele olsa bizlere katkıda bulunurlar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah'a emanet. Yeni İslahiye Çarşısı'nda Demokrasi Meydanı'nda Nur Ambalaj yine yeri rezerv alanına giden arkadaşa belediyemiz yer yaptı. Şimdi onunla röportaj yapacağız.
Evet, her türlü
Ambalaj
ambalaj malzemeleri bulunur.
bulunur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Ee, yeriniz yıkıldı Demokrasi Meydanı Ulus Caddesi'nde. Şu an, evet, şu an e,
Rezerv alanına girdiği için işte bizi geçici olarak buraya verdiler.
evet, yeni iş yerinizde memnun musunuz?
Ama şu anda daha acemilik var yani. Vatandaşların çoğu da bizi tanımıyorlar, bilmiyorlar.
Evet, tanımıyor, bilmiyor tabii ki. Biz de onun için size yardımcı olmak için e, buraya geldik.
Evet.
Tanıtımınızı yapacağız inşallah.
İnşallah.
Ücretsiz tanıtımdır bizimki.
Allah razı olsun.
Vatandaşa, esnafımızın her zaman yanındayız. Dünya Eserler Derneği ve YouTube İslahiye Hâkimiyet T V adına.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bu e, videodan sonra işleriniz açılacak.
İnşallah. Cenab-ı Allah'ın takdir ilahisi herkesin.
İnşallah. Vatandaş bilmiyor kardeşim burada buranın dükkanları.
He. He.
Tamam yap, içine gir ama burada ne olduğunu gene bilen yok. Şurada düz giden vatandaş burayı yardı.
Bu demokrasi meydanını en güzel şey edecek yani esnaflar yani.
Tamam.
Tanıtacak.
Tamam, zamanıyla bunlar kalkacak dükkanınız yapıldığı zaman ama burada olmaz bunlar.
He. Tabii bizi bura, burası bizi bağlasalar da duramayız biz.
He. Ama geçici olarak size ekmek teknesi.
Tabii. Allah razı olsun devletimizden, gene bizi açıkta bırakmadı.
He, tamam. Sağ olasın. Hadi Allah'a emanet, hayırlı işler.
Oldu, size de başarılar.
Sağ olasın. İslahiye'nin e, meşhur tenekecisi, tenekede adam yapan adam desen yeridir. Tenekeci Vehbi'nin dükkandayız. Yine demokrasi. Evet. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Hayırlı işler abi.
Sağ olun, teşekkürler.
İslahiye'nin meşhur namı diğer tenekeci Vehbi abimiz. Hayırlı işler abicim.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yeni iş yerinizde müşteri var mı? Nasıl yani?
Çok şükür oluyor yani.
Oluyor değil mi?
Evet.
İnşallah bu reklamdan, tanıtımdan sonra daha da olacak.
İnşallah.
İnşallah. Abi bu imkanı size sağlayanlara bir şey söylüyor musunuz?
İmkanları sağ olsunlar. Yani memlekete bir güzellik getirecekler.
Heh.
Onu bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah o da olur.
İnşallah yeni rezerv alanı çok güzel olacak.
Evet, evet, çok güzel olur.
Çok güzel olacak. Memleket güzel olacak inşallah. Biraz dişimizi sıkmamız lazım hep birlikte.
Maalesef öyle oluyor. Hani sıkıntıya girmeyen bolluğa giremez.
Öyle. Öyle. Mümkün değil. Sefayı süremez.
Sefasını süremez, evet.
Oldu abicim. Bir şey söylüyor musun son olarak?
Allah razı olsun. Çok çok selam söyle.
Dü- dünyadaki İslahiye'lere bir şey söyleyeyim.
Başarılar dilerim hepsine.
Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı işler abicim.
Sağ olasın.
Evet, Demokrasi Meydanı'nda e, bir de muhtarlık var. Cevdet Paşa Mahallesi muhtarı Şahin Güzey'in yeri. Evet, Demokrasi Meydanı'nda e, çaydanlık parlatma işleri, e, ilaçlama pompaları tamiri, kalay,
Tencere tamiri, düdüklü tamiri.
Ee, işte tencere tamiri, düdüklü tamiri, efendime söyleyeyim kalaylama, her türlü iş burada yapılıyor. Ee, esnafımız çarşıya gitmiş. Öyle çekim yapıyoruz. Böyle bir şeye ihtiyacınız olduğunda tamirat olsun, kalay olsun, e, buraya gel, Demokrasi Meydanı'na gelmeniz yeterli. Evet, Demokrasi Meydanı'nda e, yine altıncı sokağın mağdur esnaflarından dükkanı olan Ramazan Bey'in dükkanındayız. Bu arkadaşımız da Nalbur. Namı değer Demirci Ali'nin oğlu. Evet, onunla da röportajımızı yapalım. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan Bey e, meşhur Demirci Ali'nin oğlu. Eski demir işleri, demir dövme işleri yapan. Şu anda e, nalburluk yapan, her türlü hırdavatın bulunduğu Demokrasi Meydanı'nda ikinci dükkan.
Evet.
Murat Kekeç'ten sonra. Evet Ramazan Bey, yeni iş yerinizde memnun musunuz?
Yeni iş yerimize şimdilik memnunuz. Alışmaya çalışıyoruz.
Evet.
Eski yerimizi tutmasa da inşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi olacak.
İnşallah bu tanıtım filminden sonra esnaflarımız da sizin nerede olduğunuzu bilecek.
İşte inşallah, İnşallah daha iyi olacak.
He. Bu imkanı size sağlayanlara bir şey söylüyor musunuz?
Evet, teşekkür ederiz. En azından yer verdiler, yer gösterdiler.
Evet.
Açıkta kalmadık.
Evet. Mağdur olmadınız.
Güzel bir yerimiz de güzel, çarşının merkezinde.
Evet.
İnşallah bir sıkıntı olmaz, güzel bir çalışma olur.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Hadi hayırlı işler efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, Demokrasi Meydanı'nda emeklilerimiz. Aleykümselam, aleykümselam. Ne diyorsun Hamit Bey?
Vallahi
Bir emekli sen eksiksin burada, sen de geldin.
he?
Tamam oldu. E buyurun sizi de şöyle alalım.
Memleket güzel ya. Memleket güzel ya.
Güzel değil mi?
He işte memleket güzel olduğu için yağış da yok.
Aynen. Evet, yine Demokrasi Meydanı'nda Altınoğlu Sokağın e, meşhur tütüncüsü Fettahoğlu Öz Diyarbakır kontey, tütün konteynerindayız. Tütün ve tütün mamulleri e, satılmakta. Evet. Burada da tütün ve tütün mamulleri satılıyor dostlar. Evet, Demokrasi Meydanı'nda çekimlerimiz devam ediyor. Birçok esnafımız röportaj verme tarafında olmadılar. Çok da umurumda değil. Benim amacım kendilerini tanıtmak.
Evet, Demokrasi Meydanı'nda e, dükkanlarımız ve emeklilerimiz. Ama her, bu emekliler her daim buraya toplanıyor dostlar. Niyeyse. Evet, emeklilerimiz.
Emeklilerin dinlenme istasyonu burası.
Evet, emeklilerin dinlenme istasyonu. Evet, emeklilerin din, dinlenme istasyonundayız Demokrasi Meydanı'nda. Evet, emeklilerin dinlenme istasyonu dedim. Ee, meşhur eski Ulu Çınar'ın dibi. Demokrasi Meydanı. Evet, burada Ahmet abiyle bir röportaj yapacağız. Selamünaleyküm. Ahmet abi ne yapıyorsunuz burada?
Güzellikleri sorma.
He?
Oturuyorum.
Oturuyor.
Dinlenme tesisi.
E, ne bura? Din...
Dinlenme tesisi.
He.
Ne tesisi?
Dinlenme. Türk mü sen lan birader?
Dinleme tesisi. Esas emeklerin tesisi.
Ha, emeklerin tesisi.
Emeklilerin dinlenme tesisi dedim zaten ben.
Ha.
He.
Allah Allah.
Emeklerin dinlenme tesisi.
Aynen.
Ha bu Sarıkayalı ha.
Evet. He?
Bu Sarıkayalı.
Ama sarı.